Merhaba, ben Erdem ama Edi olarak tanınıyorum. 7 senedir dövme yapıyorum. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. 30 yaşındayım. Dövmeye de askerde başladım. Hep kafamda yapmak istediğim bir tarz vardı ve o tarza yönelik işler yaptım. Çok fazla kafamı dağıtmadım. Beni bu noktaya getiren en büyük şeylerden birisi tek bir tarz ve tek bir teknik üzerine yoğunlaşmam diyebilirim. Bir proje üzerinde çalışırken kendimi kusursuz bir insan olarak tanımlayamam. Yani kusursuz olmaya özen gösteriyorum ama bir yandan da kusuru seviyorum. Yani yaptığım işteki o minik el hatalarını görmek onu birazcık daha organik hissettiriyor bana. Yani kusursuz olmaya gayret gösteriyorum ama kusurla ilgili bir problemim yok. Değişikliklere açık mıyım sanmıyorum. Çünkü yıllardır tek düze olarak genel yaptığım bir rutinim var. Müzik dinliyorum, çizim yapıyorum, dövme yapıyorum. Tekrar müzik dinliyorum, dövme yapıyorum, çizim yapıyorum. Değişikliklere sanırım pek açık değilim. Çok güldüğümü düşünmüyorum. Hatta yani röportaj diye bu kadar konuşuyor <laughs> olabilirim. Çok sosyal ve çok konuşkan, çok gülen bir insan değilim. Hatta eskiden barmenlik yaptığım yıllarda da en büyük şikayetim buydu. Çok somurtuyorsun çalışırken. Birazcık güler misin, güler yüzlü olur musun? Ama bilmiyorum, ben böyle buz gibi böyle kendi halinde takılan bir insanım bence. Kural sevmiyorum açıkçası. Keşke herkes kendi kurallarını kendisi koyabilseydi. Daha mesafeli ve daha saygın yaşardık ama genel olarak sanırım toplum olduğumuz için kurallara da ihtiyacımız var. Mantığımla da çalışıyorum, iç sesimle de çalışıyorum. Bence ikisini dengeli tutabildiğin zaman, ikisinin oranını sağlayabildiğin zaman en doğrusu bu. Yani hiçbir zaman hayatımda böyle değilim. Ya beyaz ya siyah, mantık, iç ses gibi bakmıyorum diyebilirim. Sorumluluk almayı sevmiyorum ama 17 yaşından beri sürekli sorumluluklarım var. Gezip, tozup, işte üretip, çizip, yani sonunu düşünmeden yaşamayı çok isterdim yani. Biraz sorumlulukların içinde boğulmuş biriyim yıllarca. Kesinlikle daha ziyade büyük resme bakanlardanım. Çok bekleyip sonunu görüp büyük resme bakmak bence daha avantajlı bir bakış açısı. Planlarıma sadık kalan bir insan değilim ama plan yapan bir insanım. Yani istek olarak da var, evet sadık kalmayı istiyorum. Yarın kalkacağım 11'de ve oraya gideceğim diyorum ama asla ne 11'de kalkıyorum ne oraya gidiyorum. Böyle bir insanım. Tavsiye vermek istemiyorum kimseye. Sorulduğu zaman tabii ki söylerim fikrimi ama kimse sormazsa asla kimseye hiçbir fikrimi söyleyecek bir insan değilim yani. Hangi durumda olursam olayım hep bir çıkış yolunu buldum ya. Yani çok garip yerlerde bulundum ve bir şekilde oradan sıyrıldım. Biraz deneyimime veriyorum bunu. Biraz yaşadım yani.
Pratik bir insanım. Olabildiğince kısa yolu tercih etmeye çalışıyorum ama kısa yolu tercih edeyim derken çökezlediğim da çok oldu. Kendimi kesinlikle akışa bırakıyorum. Hatta bir insanın kesinlikle akışta kalması, anda olması, bu konuda kendini geliştirmesi bence çok önemli. Kendi yolumu kesinlikle kendim çizdim. Kimsenin tavsiyesini almadım. Ya bana diyorlar ki oğlum saçmalama git kendine düzgün bir iş bul. O ne yani? Millete dövme mi yapacaksın? Yani çizdiğim yol onlara tersti, onlara uymuyordu. Ama bence herkes kendi yolunu çizmeli zaten. Kendi tercihlerini seçmeli diye düşünüyorum. İstikrar benim için önemsiz. Bu bence anlık modla alakalı. Yani çok iyi bir 2-3 ay yakalarsın, çok istikrarlı olursun. Ama istikrarsız olduğun bir dönem de olabilir. Buna da saygı duymak zorundasın. Yani geçecektir diye düşünüp çok da ittirmemek gerektiğini düşünüyorum bu konuda.
Yine akışa bırakıyorsun.
Evet.